Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler çok çok iyiyiz. Böyle bir karanlık oldu. Bizler çok çok iyiyiz. Şöyle telefona biraz ayar verdim. Bugün ki iftar tatlımızı açıklıyorum. Muhallebili Kemalpaşa tatlısı. Bilmiyorum hiç yediniz mi? Ben daha önce yaptım, yedim ve çok güzel bir lezzeti var. Bugün de inşallah hep birlikte yapıp yiyeceğiz. Öncelikle sütümün altını açtım. 1 litre süt, 3 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı nişasta. Şöyle. 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı şeker. Öncelikle bütün malzemelerimizi bir karıştıralım. Topaklanmaması için. İyice yapalım ki topaklanma kalmasın. Şu an hala topaklanma gördüğüm için hem şerbetli hem sütlü bir tatlı olarak geçiyor bu. İçine muhallebi de koyacağız. Vanilya da koyacağız ama o inme aşamasına yakın bir şekilde koyacağız. Şu an topaklanması gitti. Çırpmamı bırakıyorum. Bir kaşık yardımıyla topaklanmasını engellemek için karıştırıyorum.
Bunu tabi kalıba da dökebilirsiniz. Yani bir tepsiye tatlılarınızı yerleştirip şekerparelerinizi üzerine muhallebinizi de dökebilirsiniz ama ben bardakta yapacağım. Kup, bardak, kase, size kalmış nasıl yapmak isterseniz. Evet, şöyle kıvam alana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Şu anda muhallebimiz yavaş yavaş artık böyle koyulaşmaya başlıyor. Ben şöyle bir vanilyamızı hiç bırakmadan karıştırmanız gerekiyor. Yoksa hemen hemen topaklanabiliyor. O yüzden sürekli karıştırın. Şöyle ben vanilyamızı da ilave ediyorum içine. Bir paket. Şöyle. Evet. Vanilyamızın hepsini boşalttık. Ve şu an gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Koyulaşmaya başladıktan sonra böyle 1-2 dakika daha kaynatıp ondan sonra altını kapatacağız. Bundan sonraki işlemi hızlı yapmamız gerekiyor. Biraz daha hızlı karıştıralım. Evet, şu an istediğimiz kıvamı aldı. Bıraktığımız an hemen dibi tutuyor.
Evet, bir kere pat pat desin, kapatacağız. Şu an görüyorsunuz. Evet, şu an artık muhallebimizin altını kapatıyoruz. Ben Kemalpaşalarımı şöyle şu şekilde bir bardağın içine 3'er adet olacak şekilde yerleştiriyorum. Dediğim gibi siz bunu borcama, tart kalıbına da yapabilirsiniz. Elinizde olan nasıl bir malzemeniz varsa. Kemalpaşa'yı nasıl ıslatacağım diye soranlara aldığınız paketin üzerindeki şerbet ve ölçüye göre yaparsanız çok çok iyi olur. Şöyle yerleştiriyorum. Şöyle karşınızda yapayım. Bir tanesine 4 koyacağım. Şu torpilli oldu. Şerbetinizi kaynatırken zaten tarifte ilk önce bunu yapmanız gerekiyor ki muhallebimiz de soğumadan akışkan bir haldeyken bardaklara dökmemiz gerekiyor. Yoksa katıyken dökmek daha zor olacaktır. Şöyle muhallebimi aldım. Bardağımı elime aldım. Küçük bir kepçe yardımıyla şöyle. Bu işlemi bitene kadar tekrarlıyoruz. İnanın bu tatlı lezzet olarak çok çok güzel bir tatlı. Hem yumuşak hem böyle görsel olarak da çok hoş bir tatlı.
Evet arkadaşlar, ben tatlımı bitirdim. Tatlımın üst süslemesini de şu şekilde göstereyim. Şöyle yaptım. Siz tercihinize göre süsleyebilirsiniz. 8 kup çıktı bu tarifimde. İki tanesine Kemal Paşa'm yetmediği için onun üstünde fındık ve cevizle süsledim. Bugünkü tatlımız Kemal Paşa tatlımızdı. Kemal Paşalı muhallebi tatlısı. Tarifimiz başta da verdiğimiz gibi 1 litre süt, 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı şeker, 1 paket vanilya. Güzelce karıştırıp Kemal Paşalarımıza gelince Kemal Paşa'nın da üstündeki dediği tarif gibi uygulayıp kaynatıp yumuşak bir hale getirene kadar şerbetinde bekletip ilk önce Kemal Paşalarımızı ıslıyoruz. Ondan sonra en son aşama olarak muhallebimizi yapıyoruz. Ben Kemal Paşalarımı önceden ısladığım için çekim sırasında yapmadım. Onu unuttum. Kusura bakmayın. Önceden ısladığım için muhallebimi sonra yaptım. O yüzden şimdiden bize afiyet olsun. İnanın denemeniz gereken güzel bir lezzet. Afiyet olsun.